Evet arkadaşlar, e, Kumcağız sahilinde çekimlerimize devam ediyoruz. E, burayı özellikle göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim ben size. İlerisi alabildiğince sığ. Bayağı bir ilerliyoruz ama derinlik yok. Yine kumu gördüğünüz gibi çok güzel. Denizin içi de, kıyı da hep kum. Taş yok yani burada. Böyle biraz ilerlemek istiyorum. Suyun içinde ilerleyelim. Suyun, suyun dibi o kadar berrak ki şu an yani dibindeki kum tanelerini dahi görüyorum. İlerisi daha da temiz. Yani şu halatı geçtikten sonra evet, sahili arkamıza aldık. İlerleyelim biraz daha. Bakın ilerliyoruz ama şey yok, derinlik yok. Bu çocuklu aileler için burası çok ideal. <laughs> Az önce orada atladım. Koşarak alışmışım. Bizim oradaki sahiller Zonguldak'ta böyle bu kadar açılıp da böyle sığ bir yer bulamazsınız pek. Yani iki üç metreden sonra derinlik zaten. <laughs> Atladım burada. Kafam kuma gömüldü. Yani bu kadar sığ olduğunu tahmin etmemiştim ama çok güzel bir yer. Ben buraya daha önce gelmiştim. Bu on sene önce falan geldim buraya. Tabii denizi sevdiğimiz için birçok yere gittik. Unuttuk burayı da. Evet, şöyle manzarayı da göstermek istiyorum ben size. Şöyle dönebiliriz. Bakın, kıyıdan bayağı uzaktayız ve hala su belimize gelmiyor. İlerlemeye devam edelim. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Telefonda düşürmezsek suyu iyi. <laughs> Çocuğu bile biz yani saldık. Hiç derinlik olmadığı için. Gerçekten Akdeniz sahillerini aratmıyor. Yani Kumcağız hakikaten yani güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Doğru mu göstereyim? Şu taraf ilerisi Kefken. Orada kelle kayıklar var. Birazdan e, o taraflara da geçeceğiz. Ama buranın tadını biraz daha çıkaralım istedim ben. Şöyle göstereyim size. İlerliyoruz. Evet, bayağı ilerledik. Yine gördüğünüz gibi hala su belime gelmedi yani. Evet arkadaşlar. Şu manzarayla videomuzu burada tamamlayalım. Çünkü git git derinlik yok. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü ne kadar ilerlesem de <laughs> su derinleşmiyor. Hala aynı seviyede bakın. Bayağı bir kıyıdan uzaklaştık ama derinlik aynı. Görüşürüz.